Şu an zaten kabartmaya başladı.
Bunun normalde üstüne, jelin üstüne fırçayla e, sürdüğün zaman kalkması gerekmiyor mu? Yani fırçayla yıkıyormuş gibi düzende.
Jeli mi? Ya şu an anladım. Ee, jeli mi?
Evet.
Yok, o şekilde kaldırmaz. Birazcık yüzeyde bir katman olması gerekir.
Şimdi, şimdi bunu sürdük ya buraya.
Mesela şu an bunu kaldırdı.
Şimdi şurayı kaldırdı mesela, değil mi? Bunu fırçayla yedirmeye kalksak çıkartmaz mı?
Yok, burayı da kaldırdı. Burayı da kaldırdı.
Ha, onu soruyorum.
Mesela şu an kalkmış durumda yani. Sadece boya çok şey olduğu için şey yapamıyor yani. Siz söyleyin. Ee, kaldıramıyor. Boya çok ince bir boya var yani. Yoksa tamam mı?
Kalınlığı, kalınlığı çok boyanın. Mikronu fazla.
Hayır. İnce olduğu için kaldıramıyor.
Malzeme ince olduğu için.
Aynen. Boya boya ince olduğu için kaldıramıyor. Ama şu an bu mesela bana göre sökülmüş durumda. O fotoğrafını çekeceğim. Öyleyken fotoğrafını çek.